Merhaba arkadaşlar. Efsane Star hediyesi açıyoruz. Son olarak efsanevi ve bu gelmiş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz ilkinden. İlk ana hesap. Ya yine mi bir kostümü? Yeter daha. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bak bak. Bu ne? Bu ne? Bak ya. Sonraki hesap ana hesabına gelelim dedim. Ya yanlışlıkla çıktı. Neyse şunları da alalım. Şunları da. Aldık. Bismillah. Oy Sam geldi. Sam. Hesabında Sam de geldi. Yakında bunun 11 bayağı oynayabilirim. Güzel. Tamam, şimdi diğer hesaptayız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Donuk kostümü. Neyse. Sonraki hesaba geçelim. Şimdi geçtik diğer hesaba. Hadi bakalım. Bismillah. Bibi kostümü ya. Abi Bibi gel. <laughs> Gelmiş. Ben hesap zannet. Ay Bibi geldik. Bibi Bibi. Ve şimdi bu hesaptayız. Oo, güzel kostümü. Aslında bakalım. Ya oğlum. Koltuğun kostümüne tıkladık. Koltuk geldi ya. Bu arada efsaneden efsane çıktı. Diğerlerinden de gizemli çıktı ya. Ama şık melek varmış ya. Bunun bir şık melek daha iyi. Yine geçelim. Arkadaşlar geçtik diğer hesaba. Lan bismillah. Pony. Maşallah çoğu hesaba çıkarıyorsun Pony de. Yeter de pony yeter, pony pony. Pony pony oldum ya. Diğer hesaba geçelim. Bu da son hesap. Bunu hep açarız. Bu iyi.
Efsaneyi azıcık bastım direkt ya. Ne oluyor? Aha sıçtım. Arkadaşlar basmamışım ya. Başka bir şey yapmışım. Bana girmiş, hadi bakalım. Her bana kostüm yeter. Ya kostüm verme bana. Karakter karakter. Oy. Gümüş Edgar. Güzel. Gümüş Edgar'ım güzel benim. Bunu alan var mı Allah'ın? İki levellik ya. O yüzden aldım. Bu videonun sonuna son görüşmek üzere. Bay bay.